Toplum olarak değişmeliyiz. Farkında mısınız? Bazı konularda hep sabit bir yerden bakıyoruz olaylara. Belki de farkında olmadan insanları yargılıyoruz. Sakın ben yapmıyorum demeyin. Mesela sokakta hiç tanımadığınız bir erkek ve onun yanında güzel bir kadın görürseniz, aman canım bu kadının yanına bu adam yakışmış mı gibi yorumlar yapılır. Bir de adam zenginse kadın kesin parası için onunla diye düşünülür. Birbirlerini sevdikleri akıllara en son gelir. Bilmiyorum ama galiba bu tür eleştiriler yapmak, bir bakıma insanları bu şekilde yargılamak insanın doğasına yerleşmiş bir şey. Neden böyle başladın diyorsunuz değil mi? Geçtiğimiz günlerde televizyonu karıştırırken Kirli Sepeti isimli dizide bir sahneye denk geldim. Tekerlekli sandalye kullanan bir çocuk güzel bir kızla sahil kenarında oturuyordu. Belli ki kızın canı biraz sıkkındı. Tekerlekli sandalyedeki çocuk ise kızın moralini yerine getirmek için bir şeyler dedi ve tekerlekli sandalyeyi olduğu yerde döndürmeye başladı. Bunu gören kız gülümsedi. Tam bu sırada yürüyüşe çıkmış bir kadın hızlıca tekerlekli sandalyeye çarptı ve başladı tekerlekli sandalyedeki çocuğa çıkışmaya. Madem o tekerlekli şeyin üstündesin, git bisiklet yoluna, burası yaya yolu dedi. Tekerlekli sandalyedeki çocuk, pardon özür dilerim dedi. Yanındaki kız dayanamadı, ayağa kalktı. Sen ne diyorsun? Sen yürüyorsun, o yürüyemiyor diye buraya gelemez mi? Sen kendini akıllı mı sanıyorsun dedi. Tekerlekli sandalyeye çarpan kadın kıza dönerek, sana ne? Ben ona diyorum. Ayrıca sen ne yapıyorsun onun yanında? Sakatlardan mı hoşlanıyorsun dedi. Kız kadına sinirden gülümseyerek, hayır, belki ben zeki insanı seviyorum. Kafası çalışan insanı seviyorum. O seni ilgilendirmez. Şimdi buradan tıpış tıpış git dedi. Tabii kadın hiç beklemediği bu tepki ile karşılaşınca hemen uzaklaştı. Tekerlekli sandalyedeki çocuk gülümseyerek kıza, sen ne yaptın dedi. Kız, bırak ya, hem suçlu hem güçlü dedi. Hep birlikte gülümsediler. Şimdi birçoğunuz sinirlenmiştir. Birçoğunuz da kız ne güzel yapmış, kadını kovmuş, oh olsun diyordur. Ama maalesef toplumumuzdaki genel bakış açısı o kovulan kadının bakış açısıdır. Biz bu konuyu bir arkadaşımla tartışırken Stephen Hawking'in hayatını okudun mu ya da filmini izledin mi? Onun karısı olmasaydı Stephen Hawking diye biri olur muydu dedim.
Arkadaşım, Onur haklısın. Karısı olmasaydı Stephen Hawking olmazdı. Evet, işte o kadını da Stephen Hawking ile niye evlendin diye eleştirmişler. Ancak kadın her şeyi göze alarak dış dünyadaki bu tür eleştirilere kulaklarını tıkayarak Hawking ile evlenmiş. Onun başarısında ve uzun yaşamasında karısının rolü büyük dedim. Arkadaşım, Onur iyi de ama filmi izlerken sinir olmuştum Hawking için. O kadın hayatından fedakarlık yaptı ama yaranamadı. Hawking boşadı, başkasıyla evlendi dedi. Bak orada da şöyle bir şey var. Stephen Hawking çok zeki bir adamdı. Belli bir noktadan sonra sevdiği kadını daha fazla fedakarlığa zorlamamak için ayrıldı bence. Bak dikkat et, ayrıldığı ödül törenlerinde falan hep yanında ilk eşini aldı. Bence ötekilere sadece kendisiyle ilgilensinler diye evlendi. Hem niye tuhaf geliyor sana? İnsan evlenir de boşanır da. Ama bizim toplumda gelen bakış, genel bakış engellenen biriyle evlenilmez, yazık olur. Ama bunun tam tersi olunca, yani evliyken evlendiğin kişi engellenen olursa da ondan boşanılmaz, ayıp olur. El alem ne der derler. Zaten biz şu el alem ne der diye yaşamayı bir bıraksak, birbirimizi yargılamasak toplum olarak daha mutlu olacağız dedim. Bunun üzerine arkadaşım, vallahi haklısın. Ben dediğin açıdan hiç bakmamıştım. Çoğu insan toplum baskısından korkuyor. Aslında bizim senin önyargısız ve özgür bakış açına ihtiyacımız var dedi ve gülümsedi. Bakın arkadaşlar, verdiğim örnekler birçok kişiye ters gelebilir. Yani öyle şey olur mu diyebilirsiniz. Ancak düşününce söylediklerimin doğru olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden artık toplumun bu gibi konulara farklı bakış açılarıyla yaklaşması gerek ve toplum olarak ön yargıyı bir tarafa bırakıp engellenen insanların da bir yüreği olduğunu ve yüreklerde engel olmayacağını öğrenmemiz gerek. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Meryem Coşkunca. Bolçi'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi Konuşan Yazılar.